Merhaba sevgili balıklar. Temmuz ayının sonunda 28 Temmuz'da hem Ağustos ayınızı etkileyecek hem de 2021 sonuna kadar sizi etkileyecek önemli bir gezegen değişimi oldu. Jüpiter sizin burcunuzdan çıkarak Kova burcuna geçti. Jüpiter'in sizin burcunuzdan çıkarak Kova burcuna geçmesi, Jüpiter'in şansından, kısmetinden, bolluğundan direkt olarak yararlanamayacağınız anlamına gelse de Jüpiter ruh ve beden sağlığı anlamında size faydalı olmaya devam edecek. Ağustos ayı başladığında da özellikle Ağustos'un ilk haftasında ve 8 Ağustos'ta doğacak Aslan yeni ayından sonra gündelik rutinlerinizi düzenleme, belki kötü alışkanlıklarınızdan vazgeçme ya da bunları bırakmayla ilgili çabalar içinde olabilirsiniz. Özellikle 8 Ağustos'ta doğacak Aslan yeni ayından sonra hayatınızı düzenleme, spora başlama, hayatınızı programlama anlamında yeni başlangıçlar yapabilirsiniz. 10 Ağustos Salı günü ilişkiler anlamında kafanızın karışık olduğu bir gün olabilir. Bugün eşiniz ya da partneriniz varsa birbirinizi tam olarak anlamayabilirsiniz. Bugün yeni birisiyle tanışırsanız da o kişiyle ilgili koşulları tam olarak göremiyor olabilirsiniz. 16 Ağustos Pazartesi günü Venüs Terazi'ye geçecek. Venüs'ün Terazi'ye geçmesi size mali anlamda faydalı olacak. Venüs'ün terazide olduğu dönemde başkalarından olan mali beklentileriniz karşılanabilir. Size borcu olanlar varsa bu kişiler borçlarını ödeyebilirler. Miras konularında olumlu gelişmeler olabilir. 22 Ağustos'ta Kova burcunda bir dolunay gerçekleşecek. Bu dolunayda yalnız kalmak isteyebilirsiniz, düşünceli olabilirsiniz. Daha önce sizin için çok açık olmayan, tam anlayamadığınız bir konu bu dolunayda sizin için aydınlanabilir ve açıklığa kavuşabilir. 23 Ağustos'ta Güneş Başak Burcu'na geçecek. Güneş'in Başak Burcu'na geçmesi ilişkilerle ilgili konular, ortaklıklarla ilgili konulara dikkatinizin yönelmesine sebep olabilir. 23 Ağustos'tan sonra sizin için önemli bir kişi hayatınıza girebilir. 26 Ağustos ilişkiler anlamında çok olumlu bir gün olacak. Bugün eşiniz ya da partnerinizle beraber güzel bir sosyal aktiviteye katılabilirsiniz. Eğer hayatınızda kimse yoksa katıldığınız bir sosyal aktivitede ilginizi çekebilecek, ilişki potansiyeli olabilecek birisiyle karşılaşabilirsiniz. Sevgili balıklar, aşağıya yorum yazarak beni gelişmelerden haberdar etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.